Yani oradaki her koltuk orta büyüklükte bir yatak haline alabilir. Bir takım sinyaller olsa da doğumun başlayacağı aslında kesin değilmiş. Kabin görevlileri yine de tedbir almak zorundalarmış. First class'taki yolcuları uçağın diğer tarafına transfer ederek orayı boşaltmışlar. Bazıları itiraz etse de kurallar bu yönde olduğundan mecburen kabul etmişler. Ardından bir koltuğu yatak haline getirip annemi yatırmışlar. Bir süre sonra kaptan pilot gelmiş. Şu an okyanusun üzerindeyiz. 5 saat sonra inebileceğiz. Uçakta sağlıkçı yok. Senin elinde olmadığını biliyorum. Fakat inene kadar dişini sıkarsan çok iyi olur demiş. Annem gülümsemiş. Ben belki dayanırım ama karnımdaki küçük kızın dayanabileceğini sanmıyorum. Çünkü şu an inanılmaz hareketli. Bence kısa bir süre sonra dışarı çıkmak isteyecek demiş. Gerçekten de daha bir saat geçmeden annemin suyu gelmiş. Ki bu da doğumun başladığına dair en önemli işaretmiş. Hostesler telaşlı bir şekilde first class'a gidip geliyorlar.